Evet arkadaşlar, biraz önce bir ufak bir sorun yaşadık. Ondan dolayı e, kapatmak zorunda kaldım. Şimdi e, tekrar e, yayına başlıyoruz. Şimdi e, program da başlıyor zaten.
Soru çok basit. Çok temel. Profesörümüzün soruyor. Profesörün kendisinden. Cevap vermesini soracağım ve tercüme ederek
Yayın yap, canlı yayın yapıyorum.
Ya.
Tamam. Arkadaşlar, yayına katılan, takip eden arkadaşlar lütfen paylaşın. Şu anda yurt dışında e, bir canlı telefon bağlantısıyla Hamza Yardımcıoğlu tercüme etmeye çalışıyor zannedersem. İşte kimse fonlanmadığı için e, kendi yöntemlerimizle, kendi imkanlarımızla bazı şeyleri e, yapıyoruz.
Değerli arkadaşlarım, şimdi teknik olarak Sayın Profesörün sesini mikrofona vermede sıkıntı olacağı için müsaade ederseniz Hamza Bey sorusunu İngilizce olarak sorsun, Türkçe olarak da ne sorduğunu size söyleyelim. Profesörün verdiği cevabı da size Türkçe olarak aktaralım.
Ben müsait bir yere uzaklaşayım, oradan sizlere yayını sunayım arkadaşlar.
Evet, ilk sorumuz.
Lütfen e, yayını paylaşalım. Ben o tarafa gideyim, oradan.
Tamam.
Arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, hepinize şahsiyetli tepkiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi Kanal D mesajını almıştır. Evet, Sayın Kanal D, Kanal D, Kanal D, lütfen yani halk istemiyor. Sizin
Şu anda Kanal D e, muhabirini şu anda mitingde bulunanlar protesto etti ve buradan çıkıp gitmesini istiyorlar.
Evet. Evet. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, muhterem arkadaşlar, tepkiniz, tepkiniz, o doğru tepkiniz yerine ulaşmıştır. Elbette ki, elbette ki halkın karşısına alanlar halkın tepkisiyle karşılaşacak. Belki buradaki mikrofon tutan ve kamera getiren arkadaşlarımız güzel insanlar olabilirler. Ama onlar Kanal D adına çalıştığı için sizlerin tepkinize saygı göstererek onları miting alanından dışarıya davet ediyoruz. Evet, bu gerginliği, bu gerginliği artık azaltmak için, bu, de, bu gerginliği ortadan kaldırmak için Sayın Kanal D.
Herkese merhaba. Merhaba Ankara. Kanal D size de merhaba. Medya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Medya bırakın görevini yapsın. Haberlerini nasıl veriyorlarsa versinler. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sansür, sansür medyanın utancıdır. Bunu biz yapmayalım. Bakın, geçen mitingde İstanbul'da, İstanbul Maltepe mitinginde iki yüz yirmi binin üzerinde emniyetin bakın verisine göre, emniyetin verisine göre bir saniye arkadaşlar, bir kalabalık toplandı İstanbul'da. Bir örnek vereceğim. Medya üzerinden T R T'den vereceğim ama. Hani hepimizin elektrik faturalarından, ödediğimiz paralardan finanse edilen, bize yayın yapan T R T var ya, haberi şöyle verdi. Haberi şöyle verdi. Aşı karşıtları, dakika bir gol bir. Aşı karşıtları diye girdi. Biz aşıya karşı değiliz. Biz dayatmalara, haksızlıklara, hukuksuzluklara karşıyız. Sonra devam etti. Dedi ki, aşı karşıtları haftalardır çağrı yapmasına rağmen Maltepe'deki mitinge yeterli katılım, beklenen katılım sağlanmadı. Şimdi daha devamı var ama. Ne dediler biliyor musunuz? Katılım sağlanamadı derken verdikleri görüntüler, biz mitinge daha başlamadan saatler önce insanlar yeni yeni gelirken, meydana gelirken boş halinin görüntülerini çekmişler, ekrana veriyorlar, hiç kimse gelmedi. iki yüz yirmi bin kişi geldi oraya. Yalan söylemeyin. Medya.
Arkadaşlar yayını paylaşalım lütfen.
Can you hear me? Can you hear me? Evet, hukuksuzluklar dedik ya.
Daha insanlar geliyor.
Diyor ki, bunlar saymakla bitmez ama ben size bir örnek vereyim. Ben size öyle basit bir örnek vereceğim ki daha dün. Duyuyor musunuz? Duymuyor musunuz? Ses gelmiyor mu?
Arkadaşlar kusura bakmayın, ee, ben alana odaklandığım için yazdıklarınızı falan takip edemiyorum. Ee, konuya vakıf olan arkadaşlar lütfen chatte cevap versinler.
Birinci sorumuz değerli arkadaşlar, teknik arızadan dolayı T D Kanal D'nin sizi provoke etmesinden dolayı özür diliyoruz ortaya çıkan nahoş durumdan.
Bir de yayınımızı lütfen paylaşalım.
Şimdi e, Said Kureyşi hocamız e, telefonunda Hamza Bey'le konuşuyorlar. İlk sorumuz MERS, SARS, Covid iki e, denilen şeyler, bunlar izole edildi mi? Yani bu Bilimsel olarak bu soru edildi mi? Bu sorunun cevabını edilip edilmediği noktasında anlatacak. Ee, tabii şimdi ta Kanada'dan kendi imkanlarımızla bağlantı kurmaya çalışıyoruz. Ee, haklısınız. Sizin arkanızda, eğer şu mitingin arkasında küresel güçlerden biri olsaydı, şimdi burada en az dört beş tane otobüs ayrı ayrı yerlerden dünyanın en kaliteli hoparlörleriyle size hitap ediyor olurdu.
Arkadaşlar bu mitingin amacı bilimcilik yapan film kurulu ve Virüs Bakanı'na karşı e, bilimsel veriler konuluyor ortaya.
Ama
Bak şu anda dünyanın aşı konusunda en önemli ve birinci kişilerinden birisiyle telefon bağlantısı yapılıyor ve o telefon bağlantısından imkanlar doğrultusunda sorular telefonla sorulup e, yanıt alınıp o yanıtın da verilmesi sağlanıyor.
küresel güçler namuslu adamları sevmezler. Sağ olun.
Ama Virüs Bakanı ve Film Kurulu altı yüz altmış altı sistemine hizmet ettikleri için insanlık e, adına soykırım yapıyorlar ve bu insanlığın iyiliği için diye söylüyorlar. Ve bunların ağa babaları da o aşı diye lansa edilen deneysel sıvının taşeronluğunu, pazarlamasını yapıyorlar şu anda ülkelerde. Şu anda işte e, yurt dışından bir telefon bağlantısı yapılıyor. E, Hamza Yardımcıoğlu vasıtasıyla.
Değerli, değerli katılımcılar, sevgili arkadaşlarım. Şimdi Sayın Hamza Yardımcıoğlu hocamız bir canlı yayına katılmak için erken ayrılacağı için kendisinin sırasını öne alıyoruz.
Beyin bedava, beyin bedava. Yeter ki sorgulamasını bil. Sana sunulan şeylere teslim olma.
Şu anda arkadaşlar Ankara Anıt Park alanında e, DÖSO terör örgütünün e, bütün dünyaya, e, dünya ülkelerine para fonlayarak e, sahte bir virüsün olduğunu bütün dünyaya ilan ettirdi ve illüzyon çubuğu e, sahte veriler veren P C R testini şu anda topluma dayatıyorlar e, ve deney sıvılarını insanlığa yönelik zorluyorlar, sağlıyorlar. Evet, hoş geldin.
Selam.
Selam.
Neredesin?
Ankara.
Vay. Ne yapıyorsunuz orada?
Ne mi yapıyoruz? Protesto yapıyoruz.
Hmm. O zaman müsait değilsin.
Değilim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arkadaşlar e, son dönemde genelgeler ülkesi olduğumuz için genelgeyle e, aşı ve P C R testini şehirler arası yolculuklarda ulaşımların tamamına uygulanacağı için bununla ilgili e, burada miting düzenleniyor ve e, biraz sonra başta Bilgehan Bilgi olmak üzere e, önemli e, bilim insanları bu konu hakkında e, bilimsel verileri sunarak e, insanları bu konu hakkında aydınlatacak. Sizden ricam e, şu an bu canlı yayını lütfen paylaşın. Daha çok insanlara ulaşmasını sağlayın. Ankara'da ikamet edenler lütfen bu güzel pazar gününde evlerinizde oturmayın. Gelin Anıt Park'a, mitinge dahil olun.
Sözde tespit etmek için. Diyor ki P C R testi virüsü tespit etmek
Arkadaş, kamerayı sabitleyecek bir yerim yok. Elimde tutuyorum. Ben de insanım doğal olarak. Tuttuğum zaman e, şey oluyor. E, titreme oluşuyor. Ondan sonra e, elimi ovuşturmak zorunda.
Vücudumuza zararını tahmin bile edemiyoruz.
Yok arkadaşlar, parti marti burada yok. Sadece e, miting yapılabilmesi için e, siyasi partilerin parti kuruluşundan itibaren anayasal hakları olan parti kurma gereği için miting yapma hakları olduğu için e, Anadolu Birlik Partisi bu konuda e, bize öncülük ediyor. Anadolu Birlik Partisi aynı zamanda e, e, birçok şeyle ilgili dava açtı.
Şu anda Hamza Bey e, Dünya Sağlık Örgütü neden pandemi ilan etti sorusunu sordu.
Olayın başından beri e, belirli şeylerle mücadele ediyor.
Onun cevabını alacak ve onu bize aktaracağız. Şu ana kadar değerli arkadaşlarım, Hamza Bey'in tercümesinden anladıklarımız SARS ve Covid iki virüslerinin izole edilmediğini öğrenmiş olduk. Ee, ayrıca P C R testiyle virüs tespitinin sağlıklı olmadığını, bazı testlerin pozitif, bazı testlerin negatif çıktığını, negatif çıkan testlerin de pozitif çıkmış gibi önceleri anlatıldığı söylenmiştir. Şimdi M R N A sıvılarının vücudumuza zararları konusunu sordu Hamza Bey.
Ankara Anıt Park'tayız.
Profesör bunun dedi tahmin bile edemeyiz zararlarını, yani güvenilir ve sağlıklı bir şey olmadığını söyledi.
Arkadaşlar paylaşım yapalım lütfen.
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü neden pandemi ilan etti sorusunu sordu.
Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim.
Onun cevabını da Hamza Bey'den tekrar alıyorum.
Ben bu canlı yayını TikTok dilenciliği için yapmıyorum.
Profesörün
İnsanların bilgilenmesi için yapıyorum.
neden M R N A
Lütfen canlı yayını takip eden arkadaşlarım paylaşın.
bilimsel dayanağı açıklamasının olmadığını, bu meselenin tamamen politik olduğunu ve dünyada bu gelişimlerin ötesinde bütün bunların gündeme geldiğini söylüyor.
Çok biliyorsun ülkeye zarar. Ülkeye şu anda on dokuz ayda verilen zararın haddi var, hesabı yok. Bu miting mi ülkeye zarar veriyor? altı yüz altmış altı sistemine kul köle olanlar zarar vermiyor da biz mi zarar veriyoruz?
Dedik ya, o kadar çok ki, o kadar çok ki saymakla bitmez ama ben dün yaşadığım kısa bir enstantanı sizinle paylaşacağım. Eskişehir üzerinden geldik buraya. Dün Eskişehir'deydik. Porsuk Çayı'nın kenarında yürürken bir aile Beni gördü, okuyucularımmış. Dediler ki Hamza Bey, kadın yeni doğum yapmış ve bebek arabasıyla bebeği götürüyorlar. Doğum yaptım sekiz gün bana bebeğimi kucağıma vermediler.
Bu konuşan arkadaşlar Hamza Yardımcıoğlu. Biraz önce yurt dışından bir telefon bağlantısı yaptı.
Bir de pandemiyi gerekçe göstererek. Ya Allah aşkına ya, bir bebeği ya.
Bak.
Ve yeni doğmuş bebeği annesinin kucağına vermiyorsun. Bir hafta sekiz gün ne anne sütü. Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya?
Hamza Yardımcıoğlu.
Bu işin suçlu. Bu Allah'tan reva mıdır? Bu herhangi bir ahlaki bir şeyle, herhangi bir şeyle açıklanır mı yani?
Bak. Yakınlaştırdım da tam yakınlaşmıyor galiba, bir saniye.
Evet, bunun bir gerekçesi olabilir mi?
Arkadaşlar ancak bu kadar yakınlaşabiliyorum. Bak, Virüs Bakanı'na istifaya davet ediyorlar. Çünkü onun başka bir şey yaptığı yok. Ancak aşı şirketlerinin direktörlüğünü yapmakla meşgul.
Küreselci çeteye ve onun yerli uşaklarına karşı toplandık. En temel insan haklarımızı gasp ediyorlar. Ve bunu kanun tanımaz bir şekilde yapıyorlar. Bugün sesimizi yükseltiyoruz. Burada binlerce kişi var. Eğer küresel çete, onun yerli uşakları ve sahte pandeminin orkestra şefleri bu sese kayıtsız kalmakta direnirse yarın milyonlarla yüzleşmek zorunda kalacak. Evet. Çünkü dün sadece yüzlerdik. Ondan önceki gün onlardı. Ama yarın milyonlar geliyor. Bu halkın sesi. İnsanlar güneşin altında buraya keyfinden toplanmadı. Bütün yetkililer bunu görsün. Yüzün biraz akıllarını çalışsın. Bu pandemi saçmalığı sürdürülmesin. Bu öyle bir zulüm ki, zulüm ki aldığımız nefese bile göz diktiler. Nefese. Maskeyle nefesimizi kapatıyorlar. Üstelik ortada ne bir salgın ne de ölümcül bir virüs varken. Rakamlar ortada. Bunun böyle olmadığını bize bütün istatistik veriler söylüyor. Ama kitleyi buna inandırdılar. Evet, içimizden bu yalana inanan büyük bir kitle var. Burada hepimize görev düşüyor. Bunun böyle olmadığını, aslında işin çok bambaşka bir tarafı olduğunu herkes çevresindekilerine anlatacak. Bu kadar insan var burada, bakın. Kaçınız e, bu Covid on dokuz virüsüne yakalandı ve ya bir kaçınız yakalandı?
El kaldırır mısın? Bakın, o kadar kişi test yapmadığı için bu hastalığa yakalandığının farkında bile olmadı. Peki yakalananlar, yakalanıp da ağır geçiren kaç kişi var? Evet abla, hastanede birçok kişi öldü. Sapasağlam hastaneye gidip cenazeler çıktı hastanelerden. Bir değil, iki değil, üç değil. Demek ki burada bir şey var. Demek ki burada bir cinayet ihtimali var. Cinayet şüphesi bu. Hadi araştırın. Hadi soruşturun. Hani nerede?
<clears throat> Arkadaşım, burası Ankara Anıt Park. Son dönemde ülkede genelgelerle illüzyon çubuğu P C R testinin ve aşının şehirler arası yolculuklarda zorunlu hale getirilmesini e, protesto edip e, ortadan kalkması için mücadele veren insanların mitingi. Herhangi bir partinin mitingi falan değil.
O zaman herkes korkudan gidiyor. Özgürlük için toplandık burada. Özgürlüğümüzü kimseye vermiyoruz.
Lütfen arkadaşlar paylaşalım, paylaşalım.
Öyle kısıtlama mısıtlama kanuna aykırı, insan haklarına aykırı, ahlaka aykırı böyle bir şey olabilir mi? Hadi oradan! Buyursunlar buradan. Bakın, halk D S O'yu defoluyor ama siz D S O'yu Türkiye'ye getirip bir de özellik veriyorsunuz. Özellik, yazıklar olsun. Dışarıda
Teşekkürler.
oluyor diye bir şey duydum, inşallah doğru değildir. Ne demek ya?
Kim kimi dövüyor ya? Lütfen bir saniye. Ben organizatör beyefendi, Muammer Bey'e söylesin. Hadi yapalım bir çare yapalım. Bir baksınlar olaya. Olmaz.
Yine girişlerde e, güvenlik güçlerinin
Neyi protesto ediyoruz? Çocukları
problem çıkarttığı söyleniyor.
tam ifadesiyle söyleyeyim. Saçmalıkları protesto ediyoruz, değil mi? Ne bunlar? Maske! Hepsi saçmalık değil mi? Ne yaptı? Aşağılamak için mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Girişte el kodu, maske. Kanuni bir altyapı dayanağı var mı? Küresel politikaları benimseyenlere, bunlara uşak olanlara yazıklar olsun. Yazıklar olsun! Şu an, şu an organizatör Muammer Bey bu problem olmadı. Her şeyin yolunda olduğunu söylüyor. Şu an her şeyin yolunda olduğunu söylüyor.
Arkadaşlar, bu son dönemde ülkemizde İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle şehirler arası yolculuklarda P C R testinin ve deneysel sıvının e, zorunlu haline getirilmesiyle alakalı Ankara Anıt Park'ta yapılan bir miting. Burada özgürlük mücadelesi veren insanların yaşama hakları, e, anayasal hakları ellerinden alındığına dair bu miting düzenleniyor. Bu tüm ülkenin aslında anayasal hakları gasp edilmiş durumda. Mitingin ana teması bu.
Hamza Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi mitingin ortak metnini okumak üzere huzurlarınıza Selçuk Mirza Beyefendi'yi davet ediyorum.
Sevgili izleyenler, sevgili dostlar, mitingin ortak metnini okuyacağım. Onun öncesinde bu ülke için canını feda eden tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına ve onun silah arkadaşlarına Şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde.